Sevgili dinleyenler, KonuşMAYA Geldik podcast'imizde bugün bir ilk var. Değerli bayimiz Bekir Yılmaz, Orkide Gıda ile beraber olacağız bugün. Bekir abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk Emir Bey.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Tahminim senin için de değişik bir tecrübe olacak bugün.
Evet, <laughs> Allah abi.
Daha önce böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum hayatımda.
Evet, evet.
Podcast çekimi ya da bir video çekimi.
Heyecan verici, evet. Evet, doğru.
Zaten geçen ay seni ziyaret etmiştik ofisinde kalabalık bir ekip olarak.
Evet.
Sonrasında o hoş sohbetini biraz da diğer iş ortaklarımızla, çalışanlarımızla paylaşalım istedik. O yüzden bir aradayız bugün.
Abi kendimi ben kısaca tanıtayım. 1965 Kayseri doğumluyum. Bir kız bir erkek çocuğum var. Kızımdan bir tane, oğlumdan iki tane torunum var.
Maşallah.
Ben 1980 yılından beri ticaretle uğraşan biriyim. 30 yılı geçkin de bu sektör, maya sektörünün içindeyim. Bu sektörde çalışıyorum. Bu sektörde de şoförlükten başlayıp bayiliğe kadar yükselmiş bir kişiyim. Kayseri, Ankara, Nevşehir, Yozgat, Kırıkkale gibi illerde LÖSAF bayisi olarak hizmet vermekteyim. Ekip çalışmasını çok seven biriyim. Azimli bir insanım. Her zaman hedefim başarıdır. Biraz da duygusal biriyim, özellikle işime karşı. Maya dediğim mi benim her şeyim duygusala bağlanıyor. Amatör ruhlu bir insanım yani.
Ya Bekir abi aslında ben biraz duygusalım, özellikle Maya'ya karşı dedin ya. Aslında bizim bayilerimizde ben bunu sıkça görüyorum.
Evet.
Artık LÖSAF'a olan aidiyet duygusu, işte örnek veriyorum Özmaya bayisiyim. Artık iç içe geçmiş durumdayız.
Evet.
Yani sen de en az bir LÖSAF çalışanı kadar LÖSAF'ı sahiplenmiş ve tutkuyla bu işe bağlısın. Yani bunu görmek çok güzel.
Evet.
Buyur abi.
Emir Bey, bütün arkadaşlarım, bütün bayilerimiz bana biraz şey der, bakış açıları fabrikacı bayi gözüyle görürler. Ama ben doğruları gören biriyim. Masanın iki tarafını da çok iyi bildiğim için hep ortada olmayı tercih ediyorum. Firmanın düşüncelerini hep saygıyla karşılıyorum. Çünkü durup dururken bir kararlar alınmıyor. Bakış açım benim böyle. Daha çok firmacıyımdır, doğru.
Ya şöyle, Bekir abi gerçekten işini çok seven bir bayimiz. Yani ben ne zaman Bekir abiyle buluşsam ya onu bana hissettiriyor. Ya bunun için de teşekkür ediyorum.
<laughs>
Bir müşteri ziyareti yaptığım zaman o tutkuyu görmek beni daha da ateşliyor. Çünkü işi beraber büyütmek zorundayız. Beraber bu gemiyi limana yanaştırmak zorundayız.
Evet.
O yüzden işbirliğin ve işe olan bağlılığın için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi. İşin rast gelsin.
Peki Bekir abi, sen uzun yıllardır bu işi yapıyorsun. Sence yani bu kadar uzun bu işi yaparken kendini nasıl motive ediyorsun Bekir abi?
Şimdi öncelikle bu işi çok sevmek lazım. Önce iş oradan başlıyor.
Evet.
Ben çok seviyorum. Mayacılık zaten lakabımız da Mayacı Bekir. Yani bu ünvan kazanmışız bu işten. İşin çok aşırı hareketliliği, çok rekabetçi oluşu, çok dinamik oluşu, sürekli yeniliklerin oluşu bizim performansımızı hep yukarıda tutuyor, yüksek tutuyor. Bunlardan dolayı sürekli üst seviyede olmamız gerekiyor. Sürekli düşünmemiz gerekiyor. Sürekli çalışmamız gerekiyor. Bunlardaki mesela motivasyonumuzun en önemli şeylerinden biri de siz yetkililerimiz oluyorsunuz. Bizlere, özellikle ben kendi açımdan söyleyeyim, bana göstermiş olduğunuz ilgi, alaka, bunlar bizi sürekli motive ediyor. Değer verdiğinizi bilmek gerçekten bize çok önem veriyor biz de bu işe. Daha çok koşturma ihtiyacı duyuyoruz. Çok iyi oluyor bu bizim için de. Motivasyonumuz her zaman yukarıda tutuyor.
Çok güzel cümleler kuruyorsun. Teşekkür ediyorum. Yani şirketim adına teşekkür ediyorum. Biz de elimizden gelenin bir fazlasını hep yapmaya çalışıyoruz. Ama bu karşılıklı özveriyle oluyor. Bence güzel ve uyumlu çalışıyoruz. Sen de bizi motive ediyorsun. Biraz önce dediğim gibi biz de senin yanına geldiğimiz zaman motive oluyoruz. Bize hep tecrübelerini aktarıyorsun. Biz de şirket tarafında bizim stratejilerimizi sana aktarıyoruz. Ve ortak bir paydada buluşmaya çalışıyoruz.
Konuşuyoruz, evet. Sizlerin bizim arkamızda olduğunuzu hissettirmeniz bizim için her şeye değiyor. O da bizi sürekli zinde, motive ve çalışma azmi veriyor bize. Biz bu konuda memnunuz, rahatız. Allah da gücümüzü, kuvvetimizi elimizden almasın.
Peki ne kadar süredir Lösaf'ın bayisisin Bekir abi?
Abi biraz tarihlerde sıkıntım var da 30 yıl gibi oldu herhalde. Yani ben 92-93 gibi bu işe başladım. Halen işte bir kısa bir dönem başka bir marka sattım. 4-5 yıl kadar. Ondan sonra hep Lösaf'taydım.
Biz seninle çalışmaktan son derece mutluyuz abi. İnşallah böyle devam eder. Peki abi sen 30 senedir bu işi yapıyorum diyorsun. Yani bu 30 sene boyunca bu işi devam ettirmenin bazı kritik adımları var. Bunlardan bir tanesi de müşterilerde yaratılan güven.
Evet.
Sence müşteriler neden seni tercih ediyor Bekir abi?
Bu konu biraz uzun ama yine de ben kısaltarak söyleyeyim. Müşteriler özellikle Bekir Yılmaz'ı niye seviyor? Benim hiçbir zaman plasiyer bayiyken bile, plasiyerlik yaparken bile ne cumartesim, ne pazarım, ne gecem, ne gündüzüm oldu. Biz çok kışın yolları açtığımızı bilirim. Herkes yolda kalırdı ama mayacı yolda kalmazdı. Fırıncı her zaman o müşterinin belli saatlerde ürünlerini getirmesine çok dikkat eder. Hırsızlık gibi kötü şeyler yapılmamasına çok dikkat eder. Bunların hepsini biz bir arada yapmaya çalışıyoruz. Özellikle plasiyerlerle beraber, plasiyerlerimiz çok kaliteli ve üst düzey. Bunları seçerken çok itina gösteriyoruz. Yani karda, kışta 7/24 fırıncıya hizmet ediyoruz. Bundan dolayı da bir güven kazanıyoruz. Tabii bu güveni sırf bizim, sırf serviste de olmuyor. Nelere bağlı bu kullanıcının bize nelere güveniyor? Kaliteli üretimimize güveniyor. Firmadan sevkiyatımıza güveniyor.
Yönetim ve sistemlerimize güveniyor.
Evet.
Tabii ki en son cephede olan bayi ve plasiyerlerimize güveniyor. Bunların üçünden bir tanesinde bir hata yaparsak kesinlikle bu işi başaramayız. Kesinlikle bizim firmamızın markaları da üst düzey ve ön planda olmaz. Ama buralarda her şeyi çok iyi yaparsak bugün olduğu gibi %100 güven içerisinde çalışıyoruz.
Yani tabii Bekir abi bu bir bütün. Hani satın almadan başlayıp kaliteli ürünün üretilmesi, sana ulaşması, zamanında götürüyor olman, işte ziyaret frekanslarının sık olması, bunların hepsi tabii ki müşteri memnuniyetinin bir parçası. Yine burada hem Lesaffre tarafı hem distribütör ayağı, yani ikisi ne kadar koordineli, ne kadar sağlıklı çalışırsa müşteri memnuniyeti de o kadar artıyor.
O kadar iyi oluyor, evet.
Yani yıllardır farklı şehirlerde hizmet veriyorsun. Bu seni zorlamıyor mu, yormuyor mu?
Evet. Abi şöyle, benim yapımda olan şu, ben bir şehirden bir şehre veya bir işten bir işe gittiğimde 0 kilometre oluyor. O beni zinde tutuyor zaten. Oraya gidiyorsun ayrı olaylar, buraya geliyorsun ayrı olaylar. Ne bileyim yani beni zinde tutan bu oluyor aslında. Yoğun çalışmak, çok yönlü çalışmak. Ben bunu seviyorum herhalde, biraz ondan yormuyor.
Ya işte yine tabii senin olan işe bağlılığın burada ön plana çıkıyor.
Evet, Maya ile öyle özleşmişim ki yani benim hayatımda önce Maya geliyor. Ondan sonra ondan sonrakiler geliyor. Yani bunu da hanım da söylüyor işte, arkadaşlar da söylüyor.
Bekir abi, evet, biz de ne zaman evde de otursak, arkadaşlarla da bir araya gelsek, iş arkadaşları da dışarıda atıyorum sohbet edelim, bir çay içelim diyoruz. Ama biz de gerçekten işimizi çok seviyoruz. Bizde de aynı şey oluyor. Ne zaman bir araya gelsek ister istemez iş konuşmaya başlıyoruz. Bizim de biraz özel hayat, iş hayatı dengesini bulmamız lazım. Şaka bir yana, yani işimizi sevdiğimiz için oluyor bu. Aynı şey senin için de geçerli. Eve gittiğin zaman eşinle maya konuşuyor olman. Hani eşin bu durumdan hoşlanmıyor olabilir ama sen keyif alıyorsun.
Abi yok yok, hoşlanıyor, hoşlanıyor.
<laughs>
Abi oradan ekmek yiyorlar yani neticede bu işi yaptığımızdan dolayı çoluğumuz çocuğumuz bugünlerde böyle yaşıyorlar. Onu da biliyorlar. Ben de çalışmamda bana da çok destek oluyor ailem, çocuklarım da ailem de.
Peki Lesaffre'da yıllardır bir işbirliğim var. Değerli bayilerimizden bir tanesisin. Sence yani dışarıdan bir göz olarak söylüyorum. Lesaffre'ı niye seçer abi bayi? Yani hiç çalışmadığını düşün. Lesaffre deyince aklına ne geliyor?
Lesaffre deyince benim bakış açım var. Ben mesela daha önceden bir bilgi vereyim size de, bize daha önceki müdürlerimiz demişti ki kırlangıç yuvasına dönen tek kuş demişti bize. Bize böyle öğrettiler, sizin armanız.
Hı hı.
İşte ben de kısa bir dönem başka bir bayiliğe gitmiştim. Tekrar buraya dönünce bana bunu söylemişlerdi. Onun için diyorum ki biz hata yapmadıktan sonra fırıncım bizi bırakmaz. Bıraktıktan sonra da fırıncı kesinlikle geri dönmüyor. Onun için hata yapmadan üretim bacağında, yönetim bacağında ve bayi bacağında bu işi mutlaka çok daha dikkatli ve çok daha iyi yapmamız gerekir.
Bekir abi, yılların deneyimisin. Ya böyle Lösaf'ta hiç unutamadığın bir anın var mı?
Var, var, var. Yani çok anım var da bir tanesi çok önemli. Benim için hiç unutamadığım bir anı. Bir toplantıya davet etmişlerdi Hasan Bey'le Oğuz Bey beni. Hiç unutmuyorum. Benim doğum günüm 9 Şubat. Oraya gelmiştim. Toplantımız tabii çok olumlu ve ılımlı olarak bitti. Dışarıya çıktık ki herkes pastalar, börekler, işte müzikler, doğum günü pastası. Bana çok güzel bir gün yaşatmışlardı oradaki bütün personel arkadaşlar dahil. Bir de eşimle bana çok güzel bir jest yapmışlardı. Ondan dolayı da o günü hiç unutmam mesela. Lösaf'ta yaşadığım en önemli günlerden biri o gün.
Vallahi işte bu aile olmaktan kaynaklanıyor Bekir abi. Yani burada zorlu bir toplantı olsa bazen tartışabilirsin, bazen uzlaşabilirsin, bazen anlaşamayabilirsin ama biz burada bir elin parmakları gibiyiz.
Abi onlar olur.
Birbirimizden ayrılamayız.
Evet.
Yani o yüzden ben burada Hasan'a da Oğuz abiye de teşekkür ediyorum bu ince jestleri için o zaman.
Vallahi çok güzel oldu. O gün var ya, hiç unutamıyorum hiç.
Ya bence bu biraz da şey Bekir abi, yani sana verilen değerin de bir göstergesi. Yani bu iş sadece ticari ilişkiyle olacak bir şey değil.
Evet, evet. Değerli olduğumu zaten hissetmesem ben bu kadar belki motive de olamam. Belki benim o değerli olduğumu bana öyle bir hissettiriyorlar ki ben 7/24 çalışma ihtiyacı duyuyorum kendimde. Bunu severek yapıyorum. Neden? Karşı tarafın sana vermiş olduğu bir değerden dolayı. Yoksa klasik bayi olursun, malı alır satarsın satabildiğin kadar. Ben burada değilim. Ben firmamın her türlü ürettiği malı en üst düzey, en iyi şekilde satmakla sorumlu ve firmamı da piyasada temsil etmek zorundayım. Bölge müdürlerimizden sonra biz geliyoruz çünkü. Lösaf'ın marka değerini ve kalitesini takip eden, yöneten, götüren, getiren kişi olarak.
Teşekkür ediyorum. Biraz da böyle biraz ve hafif ticari bir soru olacak belki ama şimdi son özellikle 5 senedir ekmekçilik ürünlerinde işi geliştirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu gidişatımızı nasıl değerlendiriyorsun? Yani sence nasıl gidiyoruz? Yorumun var mı?
Abi yorumum şöyle, ben gördüğüm kadarıyla Lösaf bu sektörde en öncülerden biri. Her zaman da ilkleri yapan biri.
Evet.
Bundan dolayı zaten biz en çok Lösaf'ı bunun için tercih ediyoruz. Gördüğüm kadarıyla eksikler olabilir. Onu daha sonra ben size söylerim. Şu ham maddeyi üretelim, şu malzemeyi üretelim diye ama genel anlamda çok iyi durumdayız. Kalitemiz de çok iyi.
Asıl geri bildirimi sizlerden almamız çok önemli. Ya Emir, ya Sedat, ya şöyle bir ürün çıkarsa bence bize böyle bir faydası olabilir. Yani bu bilgi akışını sizlerden sağlamamız o kadar önemli ki. Yani her zaman 7/24 telefonum açık biliyorsun. Hani her zaman arayabilirsin, tartışabiliriz, konuşabiliriz.
Biliyorum abi.
Önerileriniz çok kıymetli. Sadece senin değil. Buradan hani bunun muhtemelen sonrasında tüm bayilerimiz dinleyecek. Herkese bir mesaj olsun bu.
İnşallah.
Gerçekten sizin fikrinize, görüşünüze, desteğinize çok ihtiyacımız var. Yani Sizden ne kadar güzel geri bildirim alabilirsek bizim katma değerli iş yaratma olasılığımız o kadar artar. Sen zaten her zaman bize fikirlerini iletiyorsun. Teşekkür ediyorum.
İşte bayilerle sizin ilişki kurmanız çok iyi gidiyor bu arada, onu da söyleyeyim. Ne bileyim daha çok böyle bu tür verimli toplantılarla ilgili hep fiyattır, rekabettir değil de bu tür projelerle ilgili toplantılar yapılması çok önemli.
Teşekkür ederim.
Mesela ben örneğin Ayten ablam var biliyorsunuz. Ben Maya'da sıkıştığım her konuda, Maya ile ilgili bütün konularda ben ondan çok bilgi aldım.
Evet.
Hakkını helal etsin. Çok değerli bir bize bilgiler kattı, değerler kattı. Yani çok memnunum bu işlerde. LÖSAF'ın en büyük özelliği şu: bütün bilgilerini ve becerilerini herkesle paylaşabilmek, paylaşmak. Bunu fırıncı da biliyor, hamburger de biliyor.
Çok güzel ulaşılabilir olmak, hani aramak, bilmediğim bir şeyi öğrenmek, danışmak. Biz de hani senin dediğin gibi sadece ticari koşullar değil, farklı konularda da bir araya gelmemiz lazım. Üniversiteye hazırlanan gençlerimiz için bir yol gösterme, rehberlik süreciyle ilgili. Yani ben şirketin farklı alanlarda da bayilerin yanında olduğunu göstermeye başladığını düşünüyorum özellikle. Bu bir başlangıç bizim açımızdan.
Çok doğru.
Üniversite sınavına girmiş ya da girecek tüm adaylar için şirketimizden bir ek destek. Yani kariyer yolculuğu nasıl planlanır?
Evet.
Burada işlerle ilgili, bölümlerle ilgili bilgilendirmeler, belki doğru kelime olmayabilir ama koçluk, böyle bir şey için mail gönderdik bugün size.
Çok güzel abi.
Yani sadece bayilerimiz değil tabii, şirket içindeki çalışanlar için de bir fırsat bu.
Evet.
Yani sadece şirket içinde değil, siz iş ortaklarımıza da farklı platformlarda bir araya gelip fayda sağlamak istiyoruz. Yani belki podcast yayınlandığında bu seminere yetişememiş olacağız ama bir farkındalık yaratmış olacağız. Bundan sonra lütfen LÖSAF'ı takip edin. Yani sadece iş olarak değil, aile bireylerine de fayda sağlamak için neler yapabiliriz diye düşünüyoruz. İK ekibine de ayrıca teşekkür ediyorum, insan kaynakları ekibine bu güzel proje için. Bir başlangıç olsun ve bunu bayilerin de iş gelişimi açısından, kendilerini geliştirmesi açısından ilk adım olarak değerlendirelim. Sen de umarım okumuşsundur maili Bekir abi. Gördün mü bugün gelen maili?
Yok daha okumadım abi. Yok okumadım daha.
Tamam. Lütfen sen de kontrol et. Yani bir şeyleri değiştirmeye çalışıyoruz.
Tamam. LÖSAF bu. LÖSAF her şeyi ilkini yapar. Hiç kimsenin düşünemediği bir şey yapar. Yani LÖSAF'ın farkı bu. Bunun için biz LÖSAF diyoruz zaten.
Teşekkür ediyoruz Bekir abi.
Arkamızda bir dağ var. Her konuda Allah'ın izniyle beraber başarırız abicim her şeyi. Şimdi ben LÖSAF'tan çok şey öğrendiğime inanıyorum. Çok şey.
Evet.
Hani biz Hasan Bey kulakları çınlasın bir lafı vardı. Eski mayacılık bitti, yeni mayacılık. Şimdi o kadar çok müdürlerimizden değer kattık ki yaşantımıza, ticaretimize.
Hı.
Bir sürü bölge müdürümüzden sizler yetiştirdiğiniz için, onlar da bize aktardığı için çok güzel şeyler öğrendik.
Teşekkür ederiz. Tabii şimdi burada ben olduğum için podcast'te şunu söyleyeyim. Teşekkürü alıyorum ve onlara ileteceğim.
Hani buradan yolu geçmiş, kesişmiş, emekli olmuş ya da başka göreve gitmiş arkadaşlarımız adına, büyüklerimiz adına da teşekkürü ben kabul ediyorum. Kendi adıma da teşekkür ediyorum Bekir abi. Peki şimdi ben her podcast'te şöyle diyorum. Hani biraz önce de demiştim. Sen bana soru sormak ister misin Bekir abi?
Tabii tabii, bir iki tane ufak bir sorum olacak müsaitseniz.
Zor olmasın.
Yok abi yok, senin tam konun.
<laughs>
Şimdi benim birinci sorum şu. Yeni görevinizde özellikle yeni geldiniz, başarılar diliyorum. Bir 6 ayı geçti herhalde. Çok da başarılı gittiğinize inanıyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Bizim bayileri de, bütün bayileri anlamında söylüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ben kendi şahsımı sormuyorum. Bu kadar yakın zamanla bu yakın ilişkiyi nasıl kurdunuz?
Bu şirkete geldiğimde işte o zamanki yöneticilerim, sen de tek tek isimlerini saydın. Ben de çok şey öğrendim. Ama son dönemde tabii Oğuz abi emekli olduktan sonra ne yaptın dersen 60-70 günlük süre zarfında 80 tane bayimizi ziyaret ettim Bekir abi. Çünkü yıllar sonra bir değişim yaşandı ve kendimi anlatmak istedim. Onları da dinleyip anlamak istedim. Yapmaya çalıştığım şey buydu. Bence ortak paydada da buluştuk.
Evet.
Yani ne yaptık? Dinledik. Onlar da beni dinledi. Bir yol haritası çizdik ve birçok bayimiz için oturduk gerçekten ne yapabiliriz diye kafa yorduk bölgedeki arkadaşlarla beraber. Sonra da o adımları uyguladık. Yani sözümüzü tuttuk.
Evet, ben bunun farkındayım. Çok da güzel oldu, onu da söyleyeyim. Yani Türkiye'de çok yakın arkadaşlarım da var bu işte iştigal eden. Çok memnunlar. En azından değer katıldığına inanıyorlar.
Teşekkür ederiz.
En azından ilgilenildiğine inanıyorlar. Biz bu konuda çok memnun ve mutluyuz.
Teşekkür ederiz biz de. Yani siz olmazsanız biz olmayız, biz olmazsanız siz olmazsınız. Yani biz bir bütünüz, ona göre hareket etmeye çalışıyorum. Tabii ki burada ben yaptım oldu değil, fikir alışverişleri ön planda. Hani bölgedeki arkadaşların fikirleri çok önemli, sizlerin ne düşündüğü çok önemli ve ortak bir paydada buluşmak önemli. Çünkü ben ticaretin bir uzlaşı olduğunu düşünüyorum. Hep beraber tabii ki bazı şeyler kafamıza yatmayabilir, %100 anlaşmayabiliriz ama en sağlıklı kararı almak durumundayız. Ve ben bunu yaparken de sözümü tutuyorum ve bayilerimizin LÖSAF'a güvenmesini istiyorum. Hep bunu söylüyorum ve şu anda doğru yolda ilerlediğimizi düşünüyorum.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Ben de hemfikirim bu konuda.
Evet.
İnşallah ben de bu bayrağı daha yukarıya taşırım diye düşünüyorum. İnşallah hep beraber başarı hikayelerine devam ederiz diye bitireyim cümlemi Bekir abi.
Her türlü inşallah. İnşallah. İkinci soru direkt sizi ilgilendirmiyor ama bir bölümü sizi ilgilendiriyor.
Son zamanlarda bayilere bir ziyaretleriniz oldu. Bütün direktörlerim ve müdürlerimle beraber geldiniz. Beni de ziyaret ettiniz. Korkunç da mutlu ve memnun oldum. Bizi bir finans direktörümüz, bir ne bileyim sevkiyat direktörümüz, bir fabrika müdürümüz bizi ziyaret etmesi, bizleri dinlemesi, anlaması çok önemli bir şey bizim için. Bunu sahada da görmelerini çok istiyordum. En son bizim buraya gelen ziyaretlerden sonra bu diğer arkadaşlar da sizin az çok yapınızı ve şeylerinizi biliyorum ama diğer arkadaşlar da ne tür etki yarattı bu gezme pozitif anlamda diyeyim.
Şöyle söyleyeyim Bekir abi, bu sene yılbaşında Ünsal Bey'le, Hasan Bey'le konuştuktan sonra aldığımız bir karar oldu. Tabii ki bütün direktörlerimiz de Ünsal Bey'le bunu tartışmıştır. Hani bu karar çıktığına göre. Dedik ki bu sene daha çok sahada olacağız, müşteriye yakın olacağız, onları anlayacağız dedik. Aslında parolamız buydu.
Evet.
Buna Mersin'de başladık. Mersin'den sonra Urfa'ya gittik. Sonra senin dediğin gibi Ankara'ya geldik. Şimdi burada ne yaptık? Sadece bayi ziyareti yapmıyoruz. Fırınlara da gidiyoruz, marketlere de gidiyoruz. Gerçekten bütün yönetim ekibinin sahada olması işin farkındalığını artırıyor diye düşünüyorum. Çünkü zaten yönetim ekibimiz belli bir tecrübeye sahip. Yani ama mayacılık bambaşka.
Tabii.
Başka şirketlerdeki tecrübelerini de bize aktarmalarını istiyoruz. Sizleri daha yakından tanımalarını istiyoruz. Bir bayinin hayatı nasıl geçiyor ve fırında neler oluyor? Ben kendi tarafım için söyleyeyim.
Evet.
Bunları tüm departmanların yerinde görmesi benim de çok hoşuma gidiyor. Ve onların da işe bakışını değiştiriyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Bekir abi teşekkür ediyorum sohbet için, soruların için. Umarım senin için de farklı bir deneyim olmuştur. Benim için oldukça farklıydı bu podcast.
Teşekkür ederim.
Daha önce belki 10 tane podcast çekimim oldu ama bu gerçekten benim için de çok özel ve farklıydı. Teşekkür ediyorum. Umarım Ankara'da tekrar görüşürüz ya da en kısa sürede seni İstanbul'a bekliyoruz. Sevgiler.